Hepinize
Merhabalar arkadaşlar, konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Biz bugün sizlerle birlikte nereye geldik? Sur Yapı Marka AVM'ye geldik.
Evet.
Çünkü neden geldik Derin, söylemek ister misin?
Sizin için alışveriş vlog çekmeye.
Evet, alışveriş vlog çekmeye geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz kışlık ürünler almamız gerekiyor Derin'e. O yüzden hemen biz LC Waikiki'ye girdik. Buradan hemen başlamak istedik. Hazır mısın Derin?
Yes.
Evet, kanala abone olunduysa o zaman eğlenceli ve heyecanlı videomuz tüm hızıyla başlasın.
Bye. Aşkolar Köşesi'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Aşkolar Köşesi'nde bugünkü ilk üç ismimizi hemen söyleyeyim mi Derin?
Evet, evet arkadaşlar.
İlk ismimiz Ece. Benim yazdığım gibi yaz biraz. Okunaklı yaz. Çok küçük yazma. Kocaman da yazma. Ece. İkinci isim Güzün.
Güzel.
Evet, Güzün. Üçüncü ve son ismimiz Beren Su. Beren Su.
Ay.
Yazdın mı?
Kalpleri de koyayım.
Kalpleri de koyacak.
<laughs>
Tamam.
Ay bunları koymayalım.
Onları ben koymamışım. <laughs> Tamam hadi. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, şurada bir yerlerde hemen abone ol butonu var.
Ben hastaneden geldim arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı da <laughs> unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Derin sepeti aldıysa, alışveriş çantası aldıysa ne oluyordu arkadaşlar?
Benden büyük.
Ne oluyordu?
Batıyordum.
Batıyorduk arkadaşlar. Batıyoruz, evet.
Arkadaşlar içine bakın. Kocaman.
Kocaman. Ben otursam sığarım.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi şuradan başlayalım.
Biz böyle tutalım bunu.
Tamam, böyle taşıyalım hadi. Var mı buradan beğendiğim bir şey? Bunlar montlar, kabanlar var arkadaşlar LC Waikiki'de. Şöyle göstereyim.
Ay, çok güzel bir şey gördüm.
Ne gördüm? Burası erkek reyon ama.
Ha, hayır, girls yazıyor.
Şurada bitiyor. Evet, burada bitiyor. Girls. Evet, burada bitiyor. Var mı buradan beğendiğim bir şey?
Yok.
Tamam, karşı reyona geçelim.
Get my
Aa, burada çok güzel pijamalar var. Bence çantayı sen bana bırak. Buradan güzel bir pijama ya da takım bulamaz mısın Derin?
Yok ama ben çok güzel bir şey gördüm böyle normal.
Aa, bunlar... Ah, ben bileyim. Şu falan güzelmiş. Fena değil aslında.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Ne gördün Derin? Evet, Derin yine ne buldu arkadaşlar? Bakalım. Aa, bunu mu beğendin?
Evet, bir de var. Anne almayacağım. Alabilirim de ama bak.
Aa, ayıcıklı hırka. Ama ben bunu çok beğenmedim. Tamam, bunu alabiliriz. Kaç yaşmış? 10 yaş, tamam. Tam da bedenini beğendim. Bunu sepetin içine koyabilirsin.
Camda da, ay camda diyorum, dansta da.
Aa, düştü. Neyse, yıkayacağız zaten. <laughs> Tamam, koy içine, sepetin içine. Şöyle koyalım. Evet. Hasan abimiz karşıda oturuyor arkadaşlar, battığı için.
He. Duygularımdan kaçan.
Evet, şuradan beğendiğim bir şey var mı? Derin, şu beyaz eşofman nasıl?
Bakalım bakalım bakalım. Çok güzelmiş.
Bence bak bu çok güzel. Ben çok beğendim. Ama bu, pardon, bu bir küçük bedenine bakalım mı Derin?
Ben de.
Bakın.
Aa bak bu sana tam olur bence. Tutar mısın?
Bakayım anneciğim.
Bence çok güzel Derin.
Anacığım biz bunu AliExpress'te görmüştük.
Şöyle bir gösterir misin? Evet şöyle bir gösterir misin arkadaşlara modelini?
Böyle arkadaşlar. Burada bir tane deseni var.
Evet çok güzel. Evet ben çok beğendim.
Bu arada bunu
Bu 8-9 olur ama bunun kalıbı büyük biraz. Evet. Helal.
sos kaçtı.
Alıyor muyuz? Tamam.
Alıyorum.
Hadi bunu da alıyoruz arkadaşlar.
<clears throat>
Bir üst bir alt aldık. Sadece buraya odaklanma dedim. Başka mağazalara da gidebiliriz.
Odaklanma. <gasps>
Buradan ne alacaksın?
Hadi.
Ay şu kahveler daha güzel Derin.
Bence bunlar daha tatlı.
Bunlar mı?
Kaç bedenmiş bakalım.
Ben de kahveleri beğendim. Aa ayıcıklı.
35-36.
Ayıcıklı çok güzel.
Bir tane.
Aa Derin şu lacivert de mi güzelmiş ya? Çok da beğenmedim. Evet. Bakayım.
33-34. Bu bana olur.
Olur mu? Evet. Tamam. Bunu mu istiyorsun? Ne kadarmış fiyatına bakalım.
280.
280.
İyi bence.
Yani tamam. Onu at bakalım düşünelim.
Hoppa.
Buradan alacağım başka bir şey var mı? Çorap falan ihtiyacım var. Biraz. Bence bakalım.
Evet.
Evet çorap falan.
Oha, ayakkabı çok güzelmiş.
Burada böyle ayakkabılar falan var arkadaşlar.
Ayakkabı çok güzelmiş bu arada.
Şöyle göstereyim size. Derin şunu beğendim ama şu an spor ayakkabısına ihtiyacımız yok bebeğim.
Çünkü
Eşofman altın hiç yok Derin. Bak istediğin griden burada var anneciğim.
Allah'ım sana kavuştum.
İnşallah paçası, ama paçası istediğimiz gibi değil. Evet sen bu paçayı rahat giyemiyorsun. O yüzden bu iptal.
Niye ya, niye?
Çünkü senin giyeceğinin paçası daha lastiği farklı olması gerekiyor. Sen öyle rahat edebiliyorsun. Çorap da ben... Hadi başka mağazaya gidelim. Evet arkadaşlar biz Penti'ye geldik. Size buraya girişimizi çekmeyi unutmuşum. Derin şöyle bir patili pijama takımı buldu. Derin gösterir misin?
Hem de bu şişin aynısı.
Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kediler var. Ben şunu da çok beğendim arkadaşlar. Bu tarafı da yine kedili. Bu da diğer bir pijaması ve altı böyle patili. Çok güzel. İkili böyle aldık Derin'e. Ve biraz büyük aldık arkadaşlar. 11-12 yaş aldım. Çünkü neden? Gece çok terliyor zaten. Bol giyinmesi onun için daha iyi oluyor. Şimdi bunu da ödeyelim. Ne kadarmış fiyatı? Evet arkadaşlar 700 lira.
4.
Evet. Hadi bunu da ödeyelim artık çıkalım. Al. Hadi kasaya. Kasaya kasaya hadi.
Ben mi öldüm?
Evet sen ödeyeceksin. Hadi bakalım. Aa ayıcıklı. Bu tam benlik. Ay çok güzelmiş. Gerçekten bu da 700.
Hem de sen anne örtüsüz yatamıyorsun.
Evet 750 liraymış. Hadi siz onu ödeyin bakalım.
Hadi alalım.
Hadi. Siz onu ödeyin bakalım hadi. Nasıl ödüyorsun göster bana. <laughs> Kendin ödeyebilirsin. Ben burada küpelere bakıyorum derin. Neyse hadi geleyim. Şöyle geleceğim.
Ben
Hayır kendin öde. <laughs> Evet, banka kartını seçip şifreye giriyorsun, tamam mı? Şifreyi biliyorsun değil mi Derin? Al pijamalarını, fişini de al.
Bu da benim oldu.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hadi koy çantana. Buraya koysun, buraya koysun. Buraya koysun kıyafetlerini.
Bu yırtıldı ya.
Evet. Bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Defacto'ya giriyoruz.
Evet, Defacto'ya geldik arkadaşlar.
Baba bitti, sen bitti.
Derin şu yeşil mont. Hiç kaçırma hemen. Geçen sene Zara'dan beğenmiştin de yaşını bulamamıştık. Sonra öyle kalmıştı. Çok güzel.
Evet.
Beğenmedin mi?
Beğendim.
Bence hemen bir deneyelim Derin. Yaşını bulur musun Derin?
Kaç yaş istiyoruz?
Yardım et. 8, 9, 9, 10'a falan bakabilirsin. Ona bak bakalım bedenine.
9-10.
9, 10 mu? Tamam, al anneciğim onu. Ben yardım edeyim. Evet, çıkar bakayım askısından, hemen bir deneyelim bebeğim. Evet. <laughs> Hemen askımızı yerden alalım.
Pardon. Çok kalın bu, o yüzden pişeceğim.
Ben çok Kışlık montum var aslında ama kısa.
Var.
Geçen sene Zara'dan almıştım ben sana. Pembe hiç giymedin.
Ta geçen sene.
Evet, kış indirimden almıştım. Kapat bakayım, aslında bir büyüğünü de alsak olur. Derin çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Sen?
Beğendim de piştim.
Bir büyüğünü alalım.
Bence de.
10-11'ine bakalım. Evet, babası yardım ediyor şimdi bize.
Anne bak, ipi kapatmış.
9-10'u denedik. Dar oldu. Allah, hepsi yine derinden senin bu pantolonda şeyde, cekette. Derin yanıma gel. 11-12'ye bakalım, tamam.
Anne.
Onu deneyelim. Sen bunu eline tut. Anneciğim. 10-11 varsa 10-11 de al, 11-12'yi de al. Şimdi deneyeceğim. Evet. Aa, bu pantolon çok güzel. Güzel değil mi?
Kızlarım, ben paçası yırtık istiyorum. Ay paçası yırtık değil mi? Şuraları yırtık.
Ama öyle bir pantolonum vardı zaten. Şu an evde, tamam o.
Küçüldü ki.
Tamam küçüldü ama biraz da yani hep aynı model giyemezsin ki.
Aa, bak.
Ama bu bol değil biraz.
Bu yırtıktı.
Tamam dur, hemen karar vermeyelim. Bir bakalım, tamam mı? Bak orada da kot pantolonlar var bebeğim. Hadi bak bakalım. Burada burada önünde.
Ha.
Bak bunlar var. Bunlar beğenmedim ya.
Valla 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 valla. Yani güzel değil.
Güzel değil mi? Şöyle. Nasıl pantolon yapmışlar? Paraşüt kot pantolonu yapmışlar ama kalıbı çok kötü duruyor.
Bak çok güzel.
Ama sen bu yakayı giymiyorsun.
Giyiyorum.
Giyer misin? Derim bu yakayı giydiği zaman damat gibi oldum falan diyordu.
Hatta küçükken bir tane şeyim vardı.
Evet. Evet, bak bakalım, gel Derinciğim.
Ay.
Derinciğim bak buradaki bu ceketmiş ama. Sivit zannettim.
Baktım.
Hadi bul bakalım kendine bir şeyler.
Derin buna ne dersin?
Bakayım.
Arkadaşlar 13-14 yaş, 7-8 yaş. Bence çok güzel. <laughs> Uykusu geldi.
<laughs>
Uykun mu geldi? 11-12 yaş.
Ama burada break yazıyor.
Bence çok güzel. Dansa falan da giyersin. Tutar mısın şöyle üstüne bebeğim? Pardon.
Ama burada break yazıyor.
Yazsın mı? Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Bunu da alalım.
Bir saniye bakın şimdi.
Evet babası sen bunu da
Breaking yapacağım size.
yap bakalım.
Ah!
Ama yerlerde sürünme lütfen.
Oh.
Yemekten önce ellerini yıkıyorsun. Tamam bebeğim. Hadi gel bir şeylere daha bakalım. Evet hadi.
Arkadaşlar ben az önce bir tane tweet gördüm.
Evet nasıl bir sivitti?
Ama nasıl bir emin olamadım.
Bu mu?
Ha, Harry Potter'mış bu.
Hayır Harry Potter değil bebeğim.
Anne.
Hayır orada yazıyor ama. Harry Potter şey var arkasında tamam.
Hatta annem baykuşu.
Tamam tamam anneciğim gördüm. Fark ettim sonra. Evet arkadaşlar ben de size şöyle göstereyim. Bunları beğenmedim.
Ben de çok beğenmedim.
Şu ceket de güzel ama bunun da şurasını beğenmedim. Burayı beğenmedim. Bu şapkasını beğenmedim.
Evet çok saçma.
Hadi biraz o tarafa gidelim bebeğim. Bak karşıda çok güzel şeyler var.
Olur. Canım kardeşim.
Aa Derin. <laughs> Derin bak burada da o beğendiğimiz pantolonda. Yine de bedenini alalım mı bebeğim?
Olur. Olur.
11-12 Derincim. 9-10 diyor. Şu 9-10'u da deneyelim. Ama o 9-10 ondan değilmiş. Bir saniye Derin. Bir saniye. Bunda pantolonda beden yok maalesef Derin.
Al.
Bir. Evet Derin.
Anne bak bunu alalım mı?
Bunu ama bundan almış mıydık Zara'dan?
Düşünmüştüm.
Bunun yakasını beğenmedim. Almıştık ama şu nasıl Derin?
Aa güzelmiş.
Beğendin mi?
Ben çok beğendim. Güzel.
Tamam bir tane bundan bir yaş alalım. Şu yaş bize uygun diye düşünüyorum. Tamam bunu da deneyelim.
Evet.
Evet.
Ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Nasıl bir şey istiyorsun?
Böyle yılbaşında böyle bir tane.
Derin, benim ceketimden. Hemen almalısın.
Hemen.
Hemen hemen yaş bulalım.
Hemen.
Arkadaşlar benim böyle kısa bir krem ceketim var. Ama yaşını evet Derin de istiyor, arada giyiyor.
Ve ben de hep istiyordum.
8-9 anneciğim büyüğünü bul.
Kaç olur?
9-10 olur. 10-11 bile olur bunda. Allah Derin yaşı yok. 9-10 şu 9-10.
Anne 4-5 diyor.
Hayır anneciğim etiketine bak 9-10. Bak bak göster bakayım bana. Şöyle tut bakayım. Tamam bunun modeli zaten kısa olması gerekiyor. Bunu da deneyeceğiz.
Tamam.
Evet. Buralardan istediğim şey var. Böyle örgü triko kazaklar Derin çok sevmiyor arkadaşlar.
Aa bak güzelmiş bu.
Tamam ya onu çok <laughs> beğenemedim sanki Derin.
Pijama bakalım mı?
Olur, bak burada pijamalar var.
Tamam gel hadi.
Anne.
Hiç eşofman altı almadık bu arada.
Anne.
Tom ve Jerry çok güzel. Arkası da çok güzel. Bir fiyatına bakmak istiyorum. 350 lira diyor.
Anne alacağım. Tom ve Jerry'yi çok seviyoruz. Alacağım.
Tamam, bunu da bir saniye şöyle. Evet, yaşı kaç? 11-12 diyor. Arkadaşlar ben derine pijamada olabildiğince bol alıyorum. Bu da çok uzun. <laughs> Bolmuş, o kadar da bol almıyorum. Bir saniye.
Yani 10, 19 10 falan da alıyorum.
10-11 alıyorum.
9 10 alıyorum.
10-11 alıyorum anneciğim. 13-14 diyor.
Bazen 9 10 da alıyorum.
Evet, bu 7-8 diyor. Şurada 9-10, 10-11 diyor. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Şunu alıyoruz. Şöyle bir pijama takım. Ah.
Arkası çok güzel.
Evet, arkası böyle arkadaşlar. Bunu da babamıza veriyoruz. Başka burada beğendiğim bir şey var mı bebeğim?
Bakın.
Ya Derin ya. Az önce Alsvaki'den aldın ya onlardan.
Ay sonra vazgeçtim.
Onu...
Çıkardım sepetten.
Aa, onu ödemediniz mi?
Sonra istemedi, vazgeçti. Ayağım terliyor.
Aa, ben onu da aldığını zannettim.
Bak.
Ya Derin ya, gerçekten terli. Onu da gerçekten almamakta çok iyi etmişsin.
Aa.
<gasps> Sise benziyor.
Evet.
Bunu ben istiyorum. Numarasına bakar mısın?
Tamam. 39 41.
Ona bak. Bunu ben istiyorum. Bunu ben istiyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. Ne kadarmış?
Kaç gerekiyor? 30, 33 35.
Bu sana göre olanı Derin Naz. Ya ben onu internet... Aa, burada var. 30-32. Ne olur ne... Hayır. Ben bunu internetten bakıp kendime alacağım. Sisi kudurtacağım bunu ayaklarıma git.
He.
Hadi şuradan bir tane eşofman altı gibi bir şey bulalım bebeğim. Gel.
Aa bak benim istediğim renk değil mi?
Hayır, o gri istemiyoruz. Gel bu tarafa gel. Orası erkek, gel.
Ha.
Gel şu tarafa gidelim. Bak şuralara hiç bakmadık. Aa Derin bak, bu da çok güzel. Bu sivit çok güzel.
Ay güzelmiş.
Alalım mı? Kaç yaş?
Alalım.
Ah, 9-10.
Ha direkt de bulduk tekte.
Evet ama giyilmemiş alalım yine de. 250 liraymış, bence gayet de güzel. Bunu da alalım. Evet, babamızın elleri doldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Allah'ım sağlık versin. <laughs> Derine de bol para versin, değil mi?
İnşallah.
İnşallah, evet. Başka, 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 başka.
Arkadaşlar siz de bize katılmak için kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olur musunuz?
Eğer siz de bu aileye katılmak istiyorsanız yani Derin ailesine kanala abone olun.
Evet. Evet. Derin.
Şöyle bir sevgimi bırakayım.
Oy, senin sevgini severim. Severim. Severim dedim. Konuşamadım.
Şu an var ya şuralarım ağrıyor.
Nerelerin?
Buralarım.
Yoruldun mu? Şu yeşil de sana yakışır diye düşünürken çok erkek yeşili gibi geldi. Derin tamam gel şuradan bence bir tane daha bir şeye bakalım. Yeter diyelim artık. Neredesin Derin?
Derin. Tom ve Jerry'nin burada sivitini buldum. Ama çok erkek çocuğu gibi ya.
Çok güzel.
Yok yok yok, vazgeçtim. Evet, karar verip kararımdan vazgeçme hızım arkadaşlar.
Bence yeter artık çocuğum.
Şuradaki sivitlere de bakalım. Bence bu kadar alışveriş yeter. Bayağı bir şeyler aldık çünkü. Öyle değil mi anneciğim?
Bakın şimdi. Alo body,
Ne yapıyorsun şimdi? Bana açıklar mısın? Açıklar mısın?
Aa, bizim gördüğümüz değil mi bu?
Bak şöyle bir de takım alabilirsin.
Yok.
Ya da şunu alabilirsin. Yok, bunu almayabilirsin ama şu güzelmiş bak, yumuşacık.
Yok.
Çok beğendim.
Yok.
Yelek istiyor musun?
Yok.
Arkadaşlar ben soruyorum, kendisi yok dedi. Duydunuz, şu kadar ürün alıyoruz. 1, 2, 3, şöyle 4, bir de pijama 5, bir de bu sivit 6. Bence yeterli diye düşünüyorum.
Bence de.
Sence de yeterli mi?
Evet, bence de.
O zaman alışveriş vlogumuzu sonlandıralım mı?
Evet. Sizi
Başka vloglarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
evet. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
<laughs>
Pofuduklarım.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Derin'in de dediği gibi pofuduklarım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.